Bugün günlerden Üzümlü. Mersin Erdemli Üzümlü Mahallesi doğa yürüyüşündeyiz. Yanımızda Ahmet Telli kardeşimiz var, muhtarımız. Bugün Üzümlü köyünde bir doğa yürüyüşü yapacağız. Değişik yerleri görmek ümidindeyiz. Drone çekimlerimiz de olacak. Erdemli merkeze 40 kilometre uzaklıktaki bir köy. Erdemli'nin en kuzey doğusundaki en son köyü mahalle olarak geçiyor şu anda. Tarımsal ekonomiyle geçimini sağlayan insanlar daha çok burada yaşıyor. %70 oranında tarımsal ekonomi olarak katkı sağlayan şeftali var. İsimli üzümlü olmasına rağmen üzüm dikimi çok azalmış. Üzüm bağları az. Ama doğası, yeşilliği, rakımı ve havasıyla gezilmesi, görülmesi gereken bir yer diye düşünüyoruz. Onun için de mahalle muhtarımız Ahmet Telli kardeşimiz bizi davet etti.
Baş tacısınız. Hoş geldiniz.
Bugün gezmeye geldik. Drone çekimlerimiz de olacak. Dere kenarında bir parkurda yürüyeceğiz. Akarsuyumuz da var. Güzel vakit geçireceğimizi umuyoruz. Bizi izlemeye devam edin. Pişman olmazsınız.
Gezimiz devam ediyor. Üzümlü Köyü, Değirmen bölgesi, dere kenarındayız. Baharın gelmesiyle beraber su seviyesi biraz artmış. Güzel bir manzara var. Üzümlü Köyü yürüyüşümüz devam ediyor. Şu anda Osman Dede Çeşmesi'ne geldik. Genç Osman diye köylü tarafından anılan biri tarafından bir hayrat yapılmış. Yürüyüşe gelen, doğa yürüyüşüne gelen, pikniğe gelen insanların kullanması için bir hayrat çeşme yapılmış. Suyu gayet güzel, tatlı, içimi rahat.